Merhaba. Konumuz benim şu anda ekranımda gördüğünüz shell'in nasıl böyle göründüğü hakkında ve yapımı hakkında. Şimdi önceki bölümde yorumda gördüm nasıl böyle şekil oluyor diye soranınız oldu. O halde açıklayalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bunu böyle yapabilmemin, bu görünüme sahip olabilmemin arkasında Z Shell yatıyor. Yani şu. Bizse sunucuda varsayılan da bash shell'i kullanıyorduk. Hatta eğer e, Linux kullanıyorsanız zaten varsayılan da bu gelecek. E, ama bunları değiştirebiliyoruz. Bundan daha önceden bahsetmiştim. E, ne, nasıl yapıldığından bahsetmemiştim sadece. Yapılabildiğini söylemiştim ama. Şimdi biz burada bash shell'den Z Shell'e geçiş ve onu da konfigüre ediş tarafını göreceğiz. E, bash shell'in tema gibi bir durumu söz konusu değilken, hani te, e, kendiniz tabii düzenleyerek bunu yapabilirsiniz ama Z Shell'in varsayılanında temalar vardır arkadaşlar. Yani tema kullanabilme şansınız vardır. Ve bunu da e, varsayılanında demeyeyim de ufak bir e, script yardımıyla öyle diyelim. O da şöyle oh my Z Shell şöyle veya Z Shell nasıl okursanız internette bunu aratabilirsiniz. Zaten birazdan bakacağız. E, bunu kullanmak zorundayız. Öncelikle e, sunucuya bağlanmadan önce neye ihtiyacınız var? Tabii daha doğrusu ben burada bağlanmadan göstereceğim. Siz bağlanacaksınız. Normal ne yapıyorduysak işte ben Ryuk olarak örnek veriyorum. Şöyle bağlanıyordum sunucuma. Siz de nasıl bağlanıyorsanız bağlanın. Yani Ubuntu'ya bash shell'le önünüze gelecek o. İlk olarak shell'i değiştirebilmek için Z Shell'i yüklemeniz gerekiyor. Ubuntu için kod şu şekilde: install Z S H. Bunu yazacaksınız ve eğer başka bir dağıtım tercih etmiş kullanıyorsanız ona göre paket yöneticisinden Z Shell'i kuracaksınız. İlk etap bu. Bunu kurduğunuz zaman şu adreste dosyası var olacak arkadaşlar. Ve bu çalıştırılabilir dosyayı biz kullanarak shell'i tercih etmiş olacağız. O da şöyle: sudo change shell, hani şöyle açılım aslında C H S H şeklinde yazılıyor. Hatta şunu dilerseniz help yazarak argümanlarını görelim. Mesela neler yapıyormuş? Giriş kabuğunu değiştir. Change shell, seçenekler ve kullanıcı adı. En sona kullanıcı adımızı yazacağız. Kimin shell'ini değiştirmek istiyorsak. Diyor ki S'yi vererek shell'i belirt. İkincisi de zaten şunların geçiyorum işte şeyleri, versiyon ve help kısmına bakıyor. L de list shells, yani yüklü olan shell'leri gösterecek ve çıkacak. Tamam. O zaman şununla başlayalım. Ben mesela şu anda Manjaro üzerinde yapıyorum. Şunu çalıştırdığım zaman bana diyor ki bunlar var yüklü olarak. Aynı şeyi şuradan da görebilirim. et cetera shells. Bunun içerisine de bakarsanız aynı çıktıları göreceksiniz arkadaşlar. Bakın şunla şurası aynı.
Şimdi bu shell'lerden herhangi birini kullanarak değiştirmemiz gerekiyor. Yüklediğiniz takdirde dediğim gibi şu adres oluşacak. Bu adresi nasıl kullanıp değiştiriyoruz? Yine gördüğünüz üzere şöyleydi. S parametresi shell'i belirtiyordu. Buraya da shell adresini yazıyoruz. Şöyle sona da kullanıcı adını. Örnek veriyorum, buradaki kullanıcı adım Ryuk. Ryuk'la bunu yapabilirim. Değil mi? Siz de hangi kullanıcı adını istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Ben şimdi bunu burada yapmayacağım. Buradan yaptıktan sonra ne gerekiyor? Değiştirdikten sonra logout olmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer sunucuya bağlıysanız, S S H bağlantınız varsa kırın o S S H'ı, yani exit yazın, çıkın ve tekrar bağlanın. Tekrar bağlandığınızda önünüze birazdan benim de burada bağlanınca çıkacak olan yazılar gelecek. Oradan sonrasını beraber yapacağız. Buraya kadar olan kısmı ben yaptım zaten. O yüzden söylüyorum size. Bu tarafı yapın. Ardından devam edelim. Şu şekilde bağlanıyorum. Parolamı yazdım. Yani hani logout olmuştuk. Şimdi login oluyoruz ve şu ekranla karşılaşacaksınız. Z Shell'i seçtikten sonra diyor ki yeni kullanıcılar için Z Shell konfigürasyonudur diyor. Bunu e, hani görüntülüyoruz diyor. Hani e, şu an bu mesajı görüyorsun çünkü ilk defa e, olduğunu söylüyor. Startup Files'ın oluşturulacağını vesaire söylüyor. Ve burada argümanlar var. E, hatta şöyle bir bakalım. E, zaten önerilen de burada. Diyor ki tamam, mesela şurada e, ikiyi seçebilirsiniz. E, continue the main menu diyebilirsiniz. Herhangi bir e, şey yapmadan e, sadece command dosyası oluşturarak devam etmesini söyleyebilirsiniz. Şimdi ben buradaki aslında bir açıklayayım. Yine de kafanızda oturması açısından. E, tekrardan ben de okuyayım neler var diye. Tamam. Tamam, geç. You can neler yapabileceğimizi gösteriyor. Ben main, main menüye gitmek istiyorum arkadaşlar. Bu konfigürasyonları yapacak bize. Bir dedim yani. Şimdi böyle bir bölmeye geldi. Diyor ki tamam, şimdi bunların zaten önerilen tüm ayarları tek tek yapalım arkadaşlar. Seçiyorum bir diye başka bir bölmeye attı beni. Diyor ki henüz kaydedilmediklerini söylüyor bunların. Ve yine aynı şekilde yukarıdakilerden birini seçmemizi istiyor. Önce şu son noktada neler yazıyor bir onu gösterelim. Diyor ki düzenlemeleri hatırla, yani kaydet ve sonra da ana menüye dön diyor.
E, ama bu henüz dosyayı kaydetmeyecek diyor. Bu da diyor ki bunları yok say, yaptıklarımızı yok et, yani bu e, düzenlemeleri, burada yaptığım düzenlemeleri ve yine ana menüye dön diyor. Biz şimdi düzenleme yapacağız, ardından sıfıra basacağız. Yaptığımız düzenlemeler kayıtlı kalsın diye hafızada. Şimdi önce bunların hiçbiri kaydedilmemiş henüz. Hepsini yapalım. Bir diyorum. Benden diyor ki history size, e, geçmişi, geçmişle ilgili e, hani yazdığımız komutları kaydettiği bir yer var bunun. Tekrar okuyup hatırlayabildiği bir yer var. E, oranın uzunluğunu, yani kaç tane komutu içinde tutsun diyor. Ona göre değişecek, silecek mesela. Bin tane de bin tane dolduruldu atıyorum. Bin birinci geldi. İlk hatırladığı komutu artık hafızasından atacak onu. E, binmiş, bin olarak kalsın diyorum. Enter'ladım, geçtim. E, ayarlandığını ama kaydedilmediğini söylüyor. Tamam. E, hepsini ayarlayacağız böyle. Ben varsayılan ayarlarını da geçeceğim. History file'da hist file şeklinde ismi varmış. Tamam. E, mesela beş içinde beş history'ydi sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. E, hatta direkt history de olabilir. Tam hatırlamıyorum. Öyle bir dosya vardı. Neyse ona da bakarız. Şimdi ikiye tıkladım. Dosya adını söylüyor. Değiştirebilirsiniz. Yani bu kayıtlı olacak dosyanın adını ne istiyorsanız onu yapabilirsiniz ama başındaki nokta dursun arkadaşlar. Gizli dosya olsun. Devam ettim. Aynı şey onun içinde geldi ve üçü de yine yapıyorum. Ve tamam. Ne demiştik? Sıfıra basıp geri döneceğim. Q'ya değil. Sıfıra bastım. Unsaved changes. Hani kaydedilmemiş değişiklikler diyor. Ayarladık ama henüz kaydetmedik. En son kaydetme işlemi yapılacak zaten. iki ve üç için de aynı işlemleri yapıyorum. ikiye geldim. Diyor ki varsayılan ayarlarla e, kod tamamlama özelliğini aç diyor. Aynen onu seçeceğim ben de zaten. bir dedim ve bu da tamamlandı. Şimdi üçe geliyorum. Burada da benzer ayarlar var. Heh, burası e, aslında bilenler için bir şey ifade eder ama tam bir girelim, e, göstereyim bunu. Diyor ki default e, e, varsayılan düzenleme konfigürasyon için e, düzenleme konfigürasyonu için değiştirilecek bir ayar var arkadaşlar burada, bind key. Bir onu bir göstereyim ben size. bire girelim. Diyor ki Keymap, e, bir e, Keymap'in ne olduğunu biliyor musunuz? Hani kısa yol haritaları mı ne? Öyle, öyle belki tabir edebiliriz. Hani hatırlarsanız Nano'da bir şeyler gördük ya bir önceki bölümde. Bunlardan hangisini kullanacaksın diyor. E for Emacs, işte e, herhangi bir şey yapma, e, shell'in seçimini onayla demek oluyor. Ne? Nano değil yani. Ama mesela ben V, V I kullanıcısıyım, Vim kullanıcısıyım. Ee, burada V I'yi seçeceğim. Eğer V I derslerine bakacaksanız V I'yi seçin. Burayla ilgili hiçbir halt bilmiyorsanız hiç önemli değil. Şu recommended'den, önerilenden devam edin. E deyin geçin yani. Ben V diyeceğim ama bu şekilde devam ediyorum. Yine sıfır deyip geri döndüm. biri ve ikiyi ve üçü halletmiş olduk. Bunlar yine diğer genel shell özellikleriyle ilgili yapmak istediğiniz ayarlar varsa, özellikleri açmak istiyorsanız burayı seçip devam edebilirsiniz ama ben şimdilik varsayılan özelliklerle devam edeceğim. Ardından zaten küçük konfigürasyonlarla bildiğimiz o benim shell'imde gördüğünüz görüntüyü elde edeceğiz. Şimdi yine sıfır diyerek çıkıyorum. Burada tüm yaptığım değişiklikleri silmesi e, durumu söz konusu. Burada exit save the new, e, saving the, the new settings diyor. Tamam, hemen hem de etki edeceğini söylüyor sıfıra bastığımda. Yaptım ve tüm ayarlar şu anda uygulandı arkadaşlar. Şurayı ihtiyacım var mı? Bunu sonradan zaten başka bir yerden alacağım ben. Şu anda hiç kopyalamıyorum bile. Şöyle bir görüntü sizi karşılıyor arkadaşlar. Bu arada eğer yeni bir e, ayar vesaire yapmak istiyorsanız burada gösterilen komutu çalıştırarak yeniden bir e, düzenleme yapabilirsiniz. Şu an gördüğünüz gibi çok da iyi olmayan bir görüntü var ama bu Z Shell. Z Shell'in komut tamamlama özelliklerinde bash'te olmayan birkaç tane güzel özellik var. Örneğin mesela bash'te bunu yapıyor olsam her taba bastığımda alta doğru gidecekti komut satırı. Ama burada öyle bir şey söz konusu değil. Bunlar aşağıda görüntüleniyor ve her taba bastığımda burada bir değişiklik gerçekleşiyor. <clears throat> Mesela bu bunlardan biriydi. Ee, şimdi görüntü için şu var. Biz e, Z Shell için az önce yazmıştım. Oh my Z Shell diye bir eklenti kullanacağız. Bunun içinde temalar var ve çok hoş görüntüler sağlıyor. Hiçbir konfigürasyon yapmadan bile bunun temaları çok iş yapıyor zaten. Bir de biz temanın üstüne Power Level, şöyle Power Level diye bir şey kuracağız. Tema kuracağız. Power Level on K ya da on K nasıl okursanız. Böyle bir tema kuracağız. Bu işte benim şu anda zaten kullandığım tema olacak. Sizi şimdi Chrome'a yönlendireceğim. Şimdi Chrome'dayız. Yine bir kısa yol çakışması. Chrome'da Oh My Z Shell yazdıktan sonra, yani Google'da şöyle bir GitHub sayfası karşılıyor. Hemen giriyorum oraya. Şöyle açıklamalara vesaire geliyorum. Burada bir takım gerekliliklerden bahsediyor ve nasıl öğreneceğimizden bahsediyor. Hatta onu da isterseniz yapalım. E, yüklü olanın e, hangi sürüm veya üstü olması gerektiğini söylüyor. Hadi şuna bakalım birlikte.
beş dört iki tabii ki gereklilikleri karşılıyor değil mi? Ve şunların da curl'ün ya da e, wget programının yüklü olması gerektiğinden bahsediyor. Bunun da önerilen şekilde yüklü olması gerektiğinden bahsediyor. Şimdi e, niye bunlardan bahsediyordu? Yüklü olsun ki bunlardan herhangi biriyle kurulum yapacağız çünkü. E, ben de ikisi de sanırım var olması gerekiyor. Sizde de öyle var olması gerekiyor. Mesela curl'ü kullanarak yapalım. Nerede bu? Ctrl Shift V yaparak direkt yapıştırdım. Aynı şeyi grafik ara birimde sağ tıkla yapıştır diyerek de yapabilirsiniz. Grafik ara birimi olanlar için bahsettim. Enter'ladım. Şimdi geldi. Bakın hiçbir şey yapmadım. Bu haliyle, şu haliyle bana direkt görüntü olarak bunu verdi. Gördüğünüz gibi bir ok işareti ve ev dizinimin işareti. Mesela şöyle. Şunları deneyelim. Belgeler yok mu? <laughs> İngilizce tabii. E, bu arada sunucudayım ama bunlar niye var grafik ara birim şeyleri? Ben bir grafik ara birim kurdum çünkü. E, şeyde kullanabilmek için, direkt sunucumun kendi üstünde kullanabilmek için bir grafik ara birim kurmuştum. Şu an bunlar var. Şöyle yapalım. Documents. Örneğin test bir altında test iki olsun. Sırf görüntüyü göstermek için söylüyorum. Burada da mesela test ikiye geçsem böyle gösteriyor. Ama gördüğünüz gibi bunun öncesinde ne var, sonrasında ne var falan göstermiyor. Sadece içinde bulunduğum dizinin adını gösteriyor. Şimdi bununla ilgili epey düzenleme yapacağız arkadaşlar. Direkt ana dizine gittim. Şu an hala direkt görüntülüyor olmamız lazım. Aynen. Oh My Z Shell haricinde bir de Power Level on K, bundan bahsetmiştim. Yine bir GitHub sayfası. Bu arada bunları yaparken farklı videolardan da faydalanabilirsiniz. Yani bunu bir tek ben çekmiyorum. Bununla ilgili videolar vesaire var. Yani çok videoya gerek var mı? Yok ama yani yapılabilir. Şimdi diyor ki bunlardan herhangi birini seçerek kurmayı görelim. Bizde bu var değil mi? Bunun üstüne kuracağız direkt. Oldukça kolay. Al diyor bunu, kopyala, çalıştır. Ardından şunu yap diyor. Temayı bu olarak değiştir diyor şu dosyanın içerisinde. Tamam. Geldim konsoluma, yapıştırdım ve çalıştırdım.
Bunun da bir konfigürasyonu var. Bize birkaç soru soracak. İşte şöyle bir e, görüntü var mı, yok mu gibi sorular soracak. Onları halledeceğiz. Yaptım ve ne demişti? Şunu değiştir diyordu. Ne olarak değiştir diyordu? Şu olarak değiştir diyordu. Tıpkı bash R C dosyası gibi Z Shell'in de dosyası var arkadaşlar. Şurada. Geldim. Temayı değiştir diyor, değil mi? Bakın tema burada Robbie Russell şeklinde yazarken bunu değiştiriyorum. Power level on K'ya ve kaydettim, çıktım. Bağlantıyı koparıp yeniden bağlanabiliriz. Source yazarak yenileyebiliriz. Ben bağlantıyı koparıp bağlanma taraftarıyım. Exit dedim. Ve tekrardan bağlantı kuruyorum. Tamam. Aynı dediğim gibi bir konfigürasyon bölümü daha var. Eğer sizin buna S S H bağlantısı kurduğunuz terminalde, bakın e, sunucunun kendisinde değil, burası cidden önemli, sunucuda değil. Sunucuyla bağlantı kurduğunuz bilgisayarda bir takım e, ne deniyordu ona, font dosyalarının yüklü, kurulu olması gerekiyor. Eğer bunlar kuruluysa burada gösterdiği şekilleri doğru okursunuz. Mesela diyor ki e, Diamond'a benziyor mu elmasa diyor ve onun da açıklamasını yapmış. Şöyle bir çevrilmiş bir kareye şöyle benziyor mu diyor. E, döndürülmüş kareye benziyor. Evet, ben yes deyip devam edeceğim. Ama bu dosyalar nerede? Onu da gösterelim. Şurada bir yerde ondan bahsediyor olması lazım. Nerede? Evet, burada bir yerde. De nerede? Oy. Şöyle aslında aratsam ya ben burada font diye. Heh. Şimdi önerilen fontlar diyor ya. Meslo diye bir font var arkadaşlar. Bunu bir yerden bulun. Buradaki dosyaları da indirerek de manuel yükleme de yapabilirsiniz. Manuel yükleme ile ilgili de lütfen internetten faydalanın. Manjaro kullananlar için, yani S S H bağlantısını yine bir Linux'tan yapanlar için ve Arch tabanlı dağıtım kullananlar için bu Arch User Repository'de var arkadaşlar. Yay e, diye bir yazılım var ya hani, e, biliyorsunuzdur onu illaki, veya yaourt diye yazılan bir yazılım var. Onları kullanarak Arch User Repository'den bu şeyleri, fontları edinebilirsiniz. Özetle fontu edineceksiniz. Fontu edinmezseniz ne olur? Buradaki şekiller hatalı görünür. Sizde doğru düzgün görünmüyor diye no'yu işaretlersiniz ve ona göre özellikleri size sunar. Her türlü birkaç özelliğe erişirsiniz ama şimdi ben tabii ki üzerimde olan e, fontlardan ötürü yes diyerek devam edeceğim. Diyor ki ana e, şey kilide benziyor mu? Evet. Debian'ın logosuna benziyor mu? Evet.
Ve bunlar diyor hani fit mi, e, aralarında çarp, çarpı işaretleriyle çapraz işaretlerle fit şekilde duruyorlar mı diyor. Evet. Şimdi benden style'ımı seç diyor. Bunlardan hangi şekilde görünmesini istiyorsun diyor. Ben birinciyi seçeceğim. Biraz daha böyle sade temiz olmasını istiyorum. Tabii şunu da seçebilirsiniz. Ben oradaki renk farkından ötürü sadece bunu seçiyorum. Bir dedim. Unicode mu eski mi? Unicode. iki yüz elli altı renk mi? sekiz renk mi? iki yüz elli altı renk. Ve burada diyor ki saat formatı show current time no dersek sağ tarafta saati göstermeyecektir. Ben no diyeceğim. Bir satır mı şöyle mi olsun? İki satır mı? İki satır olmasını istiyorum. Ve herhangi bir bağlantı olmasın diyorum sağ tarafla. Çünkü zaten bir şey göstermesini istemedim orada. Heh, şimdi diyor ki şöyle bir şey mi olsun? İşte sağdan indirilen bir şey mi olsun? Yani hem soldan hem sağdan mı indirilsin gibi. Ben left'i seçeceğim. Yani iki. Buradan e, tema ile ilgili bir şey seç, seçtiriyor ama e, biz en başta Lean diye bir şey seçtik ya, Lean yazıyordu. Onu seçtiğimiz için burada çok farklılık görünmüyor. İster dark seçin ister light'ı, çok bir şey yok. Ben yine de dark'ı seçerek devam ediyorum. Compact mı biraz daha ayrı mı olsun diye soruyor. İkinciyi seçtim. Diyor ki ikonları göstereyim mi diyor. Ben many icon, many icons diyorum. Buradan ikonların hepsinin görüntülenmesini istiyorum. Ve diyor ki şu şekilde mi görüntülensin? Hani neyi neyin üzerinde falan bunların hepsini göstersin mi? Sadece böyle mi göstersin? Hepsini göstersin diyeceğim. iki. Diyemedim mi? Ne oldu? iki. Heh, şimdi dedim. Demek ki az önce çalışmadı. Git'le ilgili şeylerin çalışıp çalışmamasından bahsediyor. Yes diyeceğim. Heh, burada üçü seçeceğim çünkü herhangi bir hatada ekrana çıktıların gelmesini istiyorum vesaire. Bu, buradaki şeyleri okuyabilirsiniz. Çok üstünde durmuyorum. Sadece yaptıklarımı yaparak da devam da edebilirsiniz yani. Çok önemli değil. Sırf görüntü için yapıyorum şu anda bunu. üç dedim. Diyor ki değişiklikler Z S H R C dosyasına kaydedilsin mi? Yes dedim. Ve her şey kaydedildi. Görüldüğü üzere Ubuntu'nun logosunu görüyoruz. Benim mesela kendi makinemde nasıldı arkadaşlar hatırlarsanız. Burada Manjaro logosu vardı değil mi? Bakın burada şimdi Ubuntu logosu var. Hatta ben şöyle yaparsam direkt konsola geçireyim şeyi. Geçtim bir bakayım. Aynen. Daha yakından görüyorsunuzdur şimdi. Ubuntu'nun logosu var. Şurada.
Yapacağımız şey buydu. Ee, mesela benim normal makinamda bu da görünmüyor. Ama şu an burada görünüyor. Görünmesini de sevdim. Kendi makinamda da uygulayabilirim. Görüntüyü değiştirmek bu kadardı arkadaşlar. Farklı temalar var. Hani Z Shell için farklı temalar araştırabilirsiniz. Oh My Z Shell içinde, kendi içinde de başka temaları da var. Onları da kurup deneyebilirsiniz vesaire. Ve eklentileri var. Burası önemli. Hadi onu da göstereyim. Eklenti. Vim'le göstereceğim. Vim yüklü değil mi burada? Yüklü. Tamam. Şurada. Şurada bir yerdeydi hemen. Heh, plugins. Mesela Git diyor değil mi? Buraya şöyle insert modunu alayım. Docker ya da işte başka ne kullanıyorsanız onları tek tek ekleyebilirsiniz. Virgül koymayacaksınız. Ya boşlukla yan yana ya da alt alta böyle ekleyebilirsiniz. Bu ne işe yarıyor? Kod tamamlama özelliğini size veriyor arkadaşlar. Mesela Docker ile ilgili kod tamamlama özelliklerini barındıracağını söylüyor. Ama bunu yaptığınız zaman çalışmadığını da göreceksiniz. Önce bir kaydedip çıkayım. Bunu Nano'yla da yapabilirsiniz. Ben şimdi Vim kullandım. Tekrar bir masa üstüne alacağım. Şöyle masa üstünde yine şuraya gelelim. Aynı burada olan mevzuyu yazacağım. Z shell, hatta oh my Z shell Docker completion not working. Burada Stack Overflow e, sitesinde göreceksiniz. Küçük bir not paylaşılmış bizimle. Hı. Şunu alıp, tabii yapamadım. Bunu alıp gelip yine bu dosyanızın son satırına koyarsanız artık çalışacaktır arkadaşlar. Bu kadardı. Hatta testini yapabiliriz. Tabii Docker yüklü mü burada ya? Yüklü olması lazım. Komut bulunamadığına göre yüklü değilmiş. Docker'ı yüklersek burada bunu da kullanabiliriz arkadaşlar. Tamam. Bu kadardı yapacağımız şeyler. Hani o az önceki kodu da ekledikten sonra yani bileceğiniz üzere eğer bir kod tamamlama özelliği çalışmazsa eklentilerle ilgili internette küçük bir araştırma yaparak neyin eksik olduğunu görebilirsiniz. Ama özetle kodların şey konsolun görünüşünü değiştirmek bu kadardı. Eğer bir mesela Git reposunda çalışıyorsanız burada Git'in de bir logosunun çıkacağını falan görürsünüz. Tamam. Hatta şunu da deneyelim madem öyle. Hatta bunun da içinde bir şeyler yapmıştık. Bakın şimdi hepsi görünüyor. Burada da artık bir klasörde olduğumuz, bir dizinde olduğumuzun ifadesi var. Bütün ders bu kadardı. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.